Arkadaşlar.
Evet.
Koca Yayla'dayız. Bursa Koca Yayla. Mantar topluyoruz. Göster aşkım.
Evet.
Şöyle göster, önünü göster. Arkadaşlar bu çam mantarı. Beyaz oluyor. Böyle toprağın altında. Hadi aşkım diğerini de göster.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Bakayım. Yakın kadraj. Yakınlığa getir. Ön tarafını göster. Arkadaşlar bu böyle beyaz oluyor. Arkası da beyaz böyle. Bunu haşlamadan pişirirseniz acı biber gibi yakıyor. Önce bunu haşlıyorsunuz ve soğuk suyla şokluyorsunuz. Sonra sote şeklinde pişiriyorsunuz. Hey maşallah, hey maşallah. Şöyle kovamızı da gösterelim. Çok lezzetli oluyor. Kanlıca mantar hiç yok değil mi aşkım? Bir tane bak şöyle minik kanlıca mantarını da göstereyim. Buna melki de deniliyor bazı yerlerde. Bu da kanlıca mantarı. Şöyle minicik turuncu. Bu da çok lezzetli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek.